Evet bugünkü oyunumuz <laughs> gene bir sulu bir oyun. Bakalım nasıl olacak? Biz çok eğleneceğiz belli ama siz de inşallah umarım eğlenirsiniz.
Harika.
Hadi.
Kırmızı.
Hangi balon? Hızlı.
Kırmızı kırmızı.
Ay.
Ama ne sorusu?
Bakalım ne var içinde? Hayır patlatacaksın. Çabuk hızlı ol. <laughs> Geç sen de sıra kalk.
Hayır istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Kalk
Kardeşim.
Hangi renk? Hangi renk çabuk hızlı ol.
Hangi renk? Renk söyle.
Hangi renk?
Siyah.
Siyah. O siyah ağzına kadar doluydu.
Hayır, hayır, hayır.
Kalk, kalk. Kalk şimdi bende sıra.
Ay mahvoldu üstüm ya.
Ay, hangi renk?
Oğlum donuyorum lan.
Sarı.
Dur girme. O, o hadi girme. Tamam söyle.
Donuyorum donuyorum lan.
Sarı.
Sen, sen girme çocuklar girsin. Üşüyecek çocuklar.
Hadi, hadi, hadi.
Donuyorum donuyorum hadi.
Hak ediyor koy onu.
Gerizekalı yavaş değil. Hele gel otur.
Ay, soğumaya başladım.
Hangi renk?
Yeşil.
Yeşil var mıydı? Ay en hafifini o seçti.
Üşüyorum.
Hakikaten bunda su yok ki.
Hadi hadi. Geç.
Hayır, hayır.
İnsanlar ne yapar biz ne yapıyoruz ya?
Hangi renk?
Yellow sarı.
Aa, üşüyorum anne ben donuyorum.
Ay bekle bir tane kaldı.
Ha donuyorum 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 donuyorum
Bekle.
Dur dur
Bir tane kaldı.
hadi donuyorum.
öyle gitme sakın.
Bir tane kaldı. Hangi renk?
Sarı dedi.
Geç hadi geç.
Öyle gitme sakın.
Oo, donuyorum donuyorum.
Güneşte dur güneşte.
Hangi renk Şengül? Mavi de gri kaldı.
Gri. Hangisi daha az doldurur?
Gri at.
Salak nereden yaptın? <laughs> ne manyaksın ya. Gittin nereden ıslattın ya? Git, tamam çık oradan.
Nereye gideceğim ben nereye gideyim?
Videoyu alıyor.
Nereye gideyim ben donuyorum. Ha donuyorum nasıl?
Tamam.